Evet, Tolga Taştemel'in bir fotoğrafı. Burada mesela bir şeyle karşı karşıyayız. Aslında objektif 800 milimetre değil tabii ki, 400 milimetre ama 2x konvertör kullanılmış ve 800 milimetreye gibi çalışır hale getirilmiş. Tahmin ediyorum bu durumda oldukça uzak bir noktadan çekilen bir fotoğraf ama güneşi falan çok etkili göstermiş. Ancak bakın biraz önce söylediğim bir şeyle çok alakalı bir durumla karşı karşıyayız. Tolga Bey burada nasıl söyleyelim, ekipmanı, teknik bilgiyi, fotoğrafla ilgili teknik kararları çok doğru yönlendirmiş. Aman demiş çok uzakta olduğu için konvertör kullanayım, iyi bir teleobjektif kullanayım. İşte muhtemelen ve çaresiz olarak tripodla çalışayım, 11 diyaframada kısayım, netlikte de sorun yaşamayayım. Her şeye karar vermiş ama bazen yetmeyebilir. Mesela bu fotoğrafın aslında böyle bir objektifle çekilmesi daha güçlü hale getirecek. Çünkü ilk fotoğrafta gördüğümüz üzere sağ taraftaki bina ve hatta oradaki o televizyon antenleri falan maalesef fotoğrafa güçlü bir anlam katkısında bulunmuyor. Ama tek bir kule ve cami, arkasında kocaman bir güneş çok daha etkileyici bir fotoğraf elde etmeyi sağlıyor. Dolayısıyla siz ne kadar doğruyu yapsanız da konuya uygun çaremiz yoksa yapacak da bir şey yok. Ama kişisel görüşüm sağdaki fotoğrafın daha güçlü olabileceği yönünde.